Hoş geldiniz. Nerede kalmıştık?
Hoş geldiniz.
Evet, hediyemizi aldık. Şimdi gidiyoruz. Oy, Zehroş mısır yiyor. En son şeyde kalmıştık.
İlker mısır yiyor.
Oy, İlker yiyor. Evet, Superglued'da şey yapamamıştık. Gel bakalım Zehroş. Bir tane bak yapıştırıcı alacağız. Sen çok seversin. Şöyle her şeye sürüyorsun maşallah. <laughs> Zehroş her gün bize etkinlik yapıyor evde. Değil mi Zehroş? Bak bak, bu bir elimizi böyle şey yapamadık ha.
Arkaya koy.
He?
Allah Allah Allah.
Allah Allah. Bakalım mı? Bakalım mı bizim?
Prepare to be amazed by my beauty.
<laughs>
Biz bunu oynamıştık.
Geçememiştik ya işte. Hadi devam et bakalım. Ben mi?
Sen boş.
Hadi ben başlayayım, tamam. Hadi ben baş.
Ben koyacağım.
Bak bak bak.
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah.
Allah.
Ne yapıyorduk Zehroş? Şeye çıkıyorduk.
Ama yukarıda ışık o var.
Ne var?
Wow, I'm really beautiful.
Oo, bugün diyor gerçekten çok güzelim diyor. Ama biz seni
Daha da güzel.
daha da güzelleştireceğiz. Sen merak etme. Sen hiç merak etme hoca. Biz şimdi sana öyle güzel bir sürpriz hazırlıyoruz ki emin ol ki çok güzel olacaksın.
Evinde acaba yapıştırıcı var mı?
Ay orada Zehroş. Aşağı insin bakayım. Hani bizim şey vardı ya bu. <clears throat> İniyor bu. Hemen biz gidebiliriz. Heh, şurasıydı galiba. Evet. Burada bak şimdi yapıştırıcımızı alıyoruz. Tamam mı? Bunu alalım şimdi. Evet. Şimdi hemen banyoya gideceğiz.
Bu mısır mı?
Banyo. Ne o?
Bu.
Mısır mı kıza? Joystick.
What should I wear to the
Heh, gel bak.
Joystick be.
masquerade?
Evet.
Nasıl ya?
Nasıl?
Of course, <laughs> I can everything.
Bir dakika Zehroş. Bunlardan bir şey alıyor muyduk? Almıyor muyduk? Onu hatırlamıyorum ya.
Ayırdık, ayırmıyorduk.
Alıyorduk da sanki. Ha?
Sanki alıyor.
Hadi alalım bunu. Bunu da alalım. Biz şimdi orada ne olur? Ne biter bilmediğimiz için ne var ne yok alıyoruz, tamam mı Zehroş? Hop. Kaçalım bakalım. Haydi. Kaç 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 kaç. Zehroş kurtar bizi.
Allah da daha yeni başladı.
Zehroş kurtar bizi. Zehroş kurtar bizi. Zehroş kurtar. Uf, hala da geliyor ya. Çabuk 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 Zehroş. Camdan aşağı atlayacağım valla. Vallahi atlayacağım Zehroş.
Başladı.
Aa, buraya da gelmez herhalde ya. Heh, şurada bekleyelim. Dur dur. Oh. İyi yırttık ha.
I will make sure you're never Me again.
O da mı telefon tuttu?
Oo, bir de çatıda görüyor musun hala bekliyor. <laughs> Çatıya çıkmış. <laughs> Çatıya kadar gelmiş ya. Hı? Bak bak camda görüyor musun?
I will make sure you'll never bother me again.
Gördün mü? Bak bak bak.
Oğlum.
<laughs> Spor salonunda. Bizi bekliyor. Ya hoca biz senden kaçtık. Hadi bakalım. <laughs> Ama bizim banyonun yeri neredeydi işte? Ha demin gördük ha banyonun yerini biliyor musun Zehroş? Bu eğer banyoya gitmezse biz o işi yapabiliriz bence. Bence o işi yapabiliriz. Bence bu sefer biz bu işi yapacağız Zehroşko. Zehroşko bence bu işi biz yapacağız. Evet arkadaşlar çok iyi bir kaçış yaptık biraz önce. Hocamız aşağı iniyorken biz hemen bu işi çözeceğiz. Ne diyor bize şimdi? Şunu alacağız. Ha bir dakika bak şimdi. Bunu da alalım. Ama bize önce diyor ki bunu at diyor. Bak şimdi Zehroş. Hop. Tamam mı? Buraya bir şey yapamıyoruz daha. O zaman buna gideceğiz. Bunu bunun içine mi koyacağız acaba Zehroş? He? Koyalım mı?
Hayır.
Evet. Kaçın diyor, kaçın diyor. E ama buna bir şey yapmadık ki. Acaba buna da bir şey mi yapacağız? Hadi bunu da atalım diyeceğim ama atılmıyor. Allah Allah. Hı? Ya bence yine olmamış olabilir ama. Allah! Hadi be! Tüh şunu deneseydik bari.
Doing in my house, little rat?
Yakalandık. Tüh. Hı? Tüh. Tüh.
Bu mısır mı?
Hı?
Bu mısır mı?
Mısır ha.
İyi mi?
Ye. Dın, dın, dın.
Çok sertmiş.
Tüh. E tamam biz neyi yanlış yaptık kız? Tüh. Hmm. Neyi yanlış yaptık kız? Doğru yaptık. Kaçamadık ya. Tam kaçacakken yakalandık arkadaşlar. Hoca.
Prepare to be amazed by my
Sinemaya gidelim mi?
Biz ona oynamıştık.
beauty.
Sinemaya gidelim mi? Ha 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 ha. Biletleri aldım.
I will be the richest man in the world.
Gel seni sinemaya götüreyim. Biz onu da oynadık evet. Kızgın komşumuzla oynamıştık.
Ben kızgın komşu çok seviyorum.
Aslında. Evet o da güzel ya. Bence de güzel yani. Başarılı bir oyun. O da başarılı. Onu da oynadık. Biz keyifle değil mi? Onu da izleyebilir arkadaşlar. Biz şimdi hemen şuradan bir
Wow, I'm really beautiful.
bunu alıyoruz.
Real gerçekten çok güzelim diyor Allah.
I will hang you by your tail, you rat!
Zehroş çıktık hocanın önüne be. Hocanın bildiğin önüne çıktık Zehroş ya.
<laughs> Bildiğin önüne çıktık gitme.
<laughs> Ya gel gel bizi yakala dedik ya.
Gel gel bizi yakala dedi ya.
Ama şimdi <laughs> yapacağız. Yapabilir miyiz sence?
Ay çok susluymuş.
Yapabilir miyiz? Tuzlu mu? Oo, afiyet olsun. Bir tane de sen bana versen ya. Çok çok. <laughs> Parmakları da yedim. Parmakları da yedim. Hoca geliyoruz. Kaçamazsın.
Prepare to be amazed by my
Biz o buluşmayı
Bir tane de sana ver, bana versene ya.
beauty.
Oo, hemen hemen Zehroşko.
I will be the richest man in the world.
Wow!
<laughs>
Parmak gitti.
Ver şu parmağını.
Vay!
<laughs>
Zehroş beni boyamış. Yüzüm her yerim kıpkırmızıydı.
Yok.
Geçti şimdi.
Görmüyorum.
Görmüyor musun?
Ne yaptım ki?
Boyamışsın ya. Nerede bu?
I'm
Bilelim.
Gel şuna yakalanmadan bir.
really beautiful.
Really? Aa, şuna bence pasta alalım yanımıza da. Gelirse suratına atarız Zehroş.
Ay çok susluymuş.
Tuzlu muymuş? Tuzlu mu? Çok mu tuzlu kız?
Hı hı.
Ciddi misin? Gelirse biz de suratına pasta atacağız. Asıl bizim geleceğimiz... Heh, şunu alalım. Hair color. Tamam bunu alalım hadi bu sefer. Şimdi ha bir de şey lazım ya, uhu Zehroşko. Aslında senin Allah yine geliyor Zehroş. Zehroş kaçıyorum. Şu pastayı alacağım, suratına atacağım şunu. İnşallah yakalanmazsak. Hop. Aha pasta. Haydi yine yakalandık. <laughs> Ya hoca işin gücün yok. Bizim peşimize koşuyorsun ya. Bir bölümü geçemedik. Tın tın yeri gelince tın tın.
What are you doing in my house?
Şimdi maraton koşuyor sanki hoca. Ha? Şimdi yapacağız. Şimdi. Biz bu turu geçeceğiz.
Ben bunlarla da oynayabilir miyim?
Hadi oyna.
Hı?
Sen yap bu sefer de. Hadi.
Ha, şunları koydu mu?
Onları kurmadım.
Niye?
Onların görevi yok çünkü bu oyunda. O yüzden.
Görevi mi?
Ha, şimdi görürsün sen hoca.
Prepare to be amazed by my
İstersen onlarla da yani oynayabilir.
Ya olur. Onlara da görev verirsin. Onları ayarlarsan oynayabilirsin.
I will be the richest man in the world.
Onlarla ayarlayabilirim.
Olur. Öyle de yaparız. Ah Zehroş ah. Biz şimdi tekrar.
Senin yüzünden yakalan.
Benim yüzümden tabii ki yani. Pastayı zamanında atamadım da o yüzden. Şurada U yapıştırıcı var mıydı? Depoda.
Uuu mu?
Depoda. Depoda var mıydı? Yok.
Uhu, uhu, senin sevdiğin, her gün her gün boşalttığın uhu var ya.
I'm really beautiful.
Ayda bir 10 tane uhu götürüyorsun. Ha? Ya. Aha, aha.
Baba bana pipetli bardak alsana.
Var ya.
Plastik oluyor.
Ezalı var ya senin. Ondan demiyor musun?
Pipeti içinden aynı renk oluyor.
Bakalım. Buraya mı geliyor kız bu? Yine gelmesin peşimize, artık yeter ha hoca. Hoca. Canımızı sıkma. Şunu alıyoruz. Ve nereye gidiyoruz? Banyoya tabii ki.
Banyo.
Tabii ki banyoya gidiyoruz. Ama önce şuradan da bir öteki taraftan da şey alacağız ya.
Banyo dedim.
Şu öteki banyo.
Banyo dedin de.
Aa, yalnız o da öteki banyoda ha, galiba.
Hey.
Bak şimdi çıkacak karşımıza yine. O zaman ayıp edecek yani. Şurada bekleyelim. Şurada bekleyelim. Bence çıktı oradan. Çıktı mı kız? Ha şurada. Aa!
Out of my house, you little brat!
Kız! Yine mi buradasın sen? Allah, Uhu'yu da attık korkudan. Vallahi korkudan Uhu'yu da attım ya. Tüh. Gerçekten korkudan Uhu'yu attık ya arkadaşlar.
I will punish you,
Nasıl bir korkuymuş. <laughs> Korkudan Uhu'yu attık Zehroş. Şimdi Uhu'yu bulacağız, gel. Şunu da alalım da dur.
Neredesin?
Heh, şunu aldım. Uhu'yu yere attık ya, şurada gel.
Nerede?
<laughs> Korkudan hoca bizi alamıyoruz mu? Heh, al. Al ya. Heh. Hadi. Aa!
You doing in my you little
Bu ne ara geldi kız? Söylemedin de. Aman Zehroşko be.
Sen Şunu.
Ben mi senin mi? Benden mi oldu?
Hı hı.
Senden benden mi?
Senden.
Zehroş ya.
İtalya.
Vallahi ben artık anlamıyorum bu işi.
Vallahi ben artık anlamıyorum.
Bu işi anlamıyorum artık Zehroşko. Al bakalım. Afiyet olsun. Evet, tekrardan. Hayır.
Prepare to be amazed by my beauty.
Buluşalım mı? Hayır hayır, istemiyorum. Ama ben çok güzel olmam lazım. Maske yapacağım. Yüz maskesi yapacağım da biraz bekler misin?
I will be the richest man in the world.
Beklerim tabii ki. Seni ömür boyu beklerim diyor. Ve öğretmenimiz de maske yapmak üzere eve giriyor.
Ömür boyu beklerim.
Biz şimdi tekrar bir uhu <laughs> ve şu banyoya gidebilirsek çok güzel yapacağız.
Seni çok güzel yapacağız.
Hoca sen bize güven biraz. Hoca bize güvense ne kadar güzel olacağını bilmiyor.
Aa, gittiğimiz banyoya
Wow, I'm
Hı?
gitti.
really beautiful.
Gittiğimiz yere mi gitti kız yine?
Hı hı.
Şuradan bakalım da yine. Heh, bizim uhumuz şuradaydı ya zaten.
Sonra bence ne yapalım biliyor musun? Biz bir aşağı inelim. Bu da ayrılsın oradan. He? Yoksa biz devamlı yakalıyor yukarıda bu yani. Hı? Alamıyor muyuz ya? Hah, aldık. Aldık aldık. Kaçacağız şimdi. Hah. Şuradan bir çıkalım da Zehroş. Bu bir aşağı insin. Biz biraz şurada vakit geçirelim. Tamam mı?
Biraz
Çünkü bize sohbet edelim.
sohbet edelim.
Evet. Nasıldı bugün okul Zehroş?
İyi.
Neler yaptınız? Ne etkinliği vardı?
Etkinliği. Böyle şöyle yuvarladık.
Neyleri? Holop mu yaptınız kız yine?
Ve öyle yaptık.
Holop. Sen becerebiliyor musun? <laughs> Aferin sana. Bu da inmiyor aşağıda.
Ben şöyle de yapabilirim. İşte.
Aferin sana. Allah yine attık şeyi kız. Şunu aşağı attık. Ha. Müzik odasında Zehroş. Biz hemen şuradan bir kaçalım. Heh. Oh. Dıppa da dıppa, dıppa da dıppa, dıppa da dıppa. Çal hoca, çal hoca. Heh. Hoca. Bir de git artık aşağı bir hoca. Heh. Bir git hoca. Biz de şu işimizi bir halledelim artık. Görevimizi geçelim hoca. Heh. Şuradan şey alacağız Zehroş. Şunu alıyorum ve kaçacağım buradan. Bu şimdi yine gelir çünkü. Aha, aha yine geldi.
What are you doing in my house, you little
Ya söyledik bir de ya Zehroş.
Ya söyledik de zero.
brat?
Vallahi.
İlker.
<laughs> Gerçekten yapacağız. Biz bunu <laughs> nasıl yedin kız mısır? <laughs> Zehroş. Hadi bakalım. Yapacağız. İnat ettik yapacağız, tamam mı Zehroş?
Prepare to be amazed by my beauty.
Hadi bakalım. Biz bu bölümü geçeceğiz.
<laughs>
Kız Allah.
I will be the richest man in the world.
Zehroş. O kadar mısır yedin mi? Hı? Ya biz de o zaman mutfakta bir yerde uhu buluruz herhalde. Hı?
Oğlum bu.
Oo. Pirit pirit. Pirit bulacağız gel.
Uuu.
Oho.
Ah, I'm really beautiful.
Uhu'yu biliyorsun değil mi sen? Hı? Yapıştırıcı o da.
Gel bakalım. Gel bakalım sen. Mecbur aşağı ineceksin.
Ay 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 ay.
Yavaş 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 yavaş. Alayım ben.
Aldım.
Aferin sana. Aferin sana. Burada yok. Bak şimdi bu da bizi takip eder, aşağı gelir.
Biraz fıstık.
Görüyor musun?
Yeter mi?
Aşağı geliyor.
Yeter mi?
Yeter Zehroş. Taşırtma. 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 <laughs> Ya olsun, o kadardan bir şey olmaz.
<laughs> Taşırdım. <laughs>
Bak biz aşağı inince gelip oturacağı tuttu. Görüyor musun burada? Şimdi biz yukarı çıkınca da hemen yukarı gelecek. Hı. Hı. O şimdi bahçeye çıkar belki. Biz de şuradan hop. İçeri. Aa, yine yukarı çıkıyor kız bu. Kız bu hiç bizi bırakmıyor ya.
Bak ne yapacağım.
Vallahi bırakmıyor. Merdivenden çıkalım. He?
Ben bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın kız? Bak bak bak, köpükler mi yapıyorsun?
<laughs>
Kız sen neler oynuyorsun?
Dalga dalga.
Heh. Dalga mı yapıyorsun? Nereye gitti nereye?
<laughs>
Al şunu. Hadi bakayım. Hadi bakayım hoca çıkmışken biz de.
Sesini duyuyorsun.
Duyuyorum dalgayı. Bak bak bak.
<laughs>
Heh. Biz şimdi. Bula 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 bula. <laughs> Kız. Dur şu ikinci banyoya gidip. Bula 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 bula. Bula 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 bula.
Böyle böyle böyle.
Bula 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 bula. Evet hadi gel bakalım şimdi. Hadi hoca bakalım. Hadi şunu da alacağız. Heh, hoca dinleniyorken Zehroş. Hemen koşuyoruz. Bak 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 Zehroş. Zeroş'a bak. Bula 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 bula. <laughs> İşin gücün makara değil mi Zehroş? Hadi bakalım. Evet şimdi bunu alıyoruz. Hop. Hop. Bunun içine atıyoruz. Buraya da geliyoruz. Aa, yanlış şey attık ya. Şunu koyacaktık ya. Tüh. Buna konmaz artık. Tüh be. Yine yanlış yaptık Zehroş. Aman. Zehroş senin yüzünden <laughs> yanlış yaptık ya. Bula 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 bula. <laughs> Allah Allah. <laughs> Tamam yine yanlış şey yaptık ya. Ne güzel de hocayı aşağı çekmiştik ya. Dın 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 tabii dın dın dın. Sonra bula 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 bula.
I'm hungry.
Hey, bula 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 bula. Bizi yaptın burada gulu gulu. He? Hadi hadi. Hı. Hoca bula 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 bula.
Be amazed by my beauty.
Ha, ne bileyim böyle koydum. He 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 bak bize gülüyor.
I will be the richest man in the world.
Yapamadılar diyor maskeyi diyor. Bir maskeyi beceremediler diyor. Hadi yürü bakalım. Oo, yaptın ha.
<laughs> Zehroş. Kalacaksın öyle bala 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 diye diye. İşte bak. Dur. O da oraya geldi. Gel şuraya gel. <laughs> Zehroş.
Really beautiful.
Zehroş.
Geçiyorum.
Afiyet olsun. Zehroşko. Biz de burada bölüm geçmeye çalışıyoruz.
Gözümü sıçrattın.
Sıçrar tabii. Gel bakalım şunu. Evet. Aldık. İnşallah bu sefer geçeceğimizi umaraktan. Çok komik değil mi Zehroş? Heh, iniyor, iniyor, iniyor. Hadi bakalım. İndi. Bizim neredeydi bu şey? Heh, burası. Şimdi gideceğiz. Şu sabun gibi bir şey alacağız. Tamam mı Zehroş? Hadi be, takılma. Heh. Hadi bakalım Zehroşko. Zehroşko bu sefer yapacağız Zehroşko.
What should I wear to the masquerade party?
Evet, evet.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Şuradan şimdi bunu alıyoruz. Hop. Bunu alıyoruz Zehroş. Tamam mı? Hadi yürü şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Allah geliyor yine. Eyvah yine geliyor ama biz bu sefer. Eyvah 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 Zehroş. Yine geliyor. Ne diyorsun kız? <laughs> Ne diyorsun sen, ne diyorsun kız? Biz burada nelerle uğraşıyoruz Zehroş ya. Zehroş ya. Hoca bizi peşimizde koşuyor. Sen de diyorsun ki evet Zehroş. <laughs> Bir de şey şarkı vardı ya, köpek şarkısı. Köpek uçmak işte öyle bir şey vardı değil mi? O neydi? Bu da mutfağa mı geliyor ya?
Saat 9'u 5 geçe.
<laughs>
What should I wear to the masquerade?
Saat 9'u 5 geçe.
Of course, I can look good in everything.
Zehroş.
Saat 9'u 5 geçe. Atan dolma bahçede.
Bahçede.
Gözlerini kapamış. Bütün dünya doktor doktor.
Dünya ağlamış. Aferin sana. <laughs> Zehroş. Evet doktor doktor.
Doktor kalksana. Lambaları yaksana.
Yak sana.
Adam evden gidiyor. Uzun uzun tabaklar dökülüyor yapraklar. Ben odama doymadım.
Aferin sana be. Evet. Evet. Aferin sana be.
Ben odama doymadım. Daysın kara.
Evet.
Daysın kara.
Evet. Doğru.
Atatürk yaptı, düşman çıktı. Atatürk geldi, düşman geldi. Güzel yolu bir hadi.
Yine mi olmadı? Yine mi olmadı? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yine mi?
I will make sure you'll never bother me again.
Kendine tanımadın yani. Uy uy, ne yapıyorsun Zehroşko? Peki bundan şimdi yine yapamadık bence. Ben anladım mevzuyu da. Ben anladım artık bu mevzuyu da.
I will make sure you'll never bother me again.
Kesinlikle anladım yani. Evet. Evet, çözdüm işi. Ama artık yapacak bir şey yok galiba. Yine olmadı.
I will make sure you'll never bother me again.
O gidip gel gel yakala gel. Çünkü baştan başlayacağız. Çünkü önce U'yu atacağız, döneceğiz.
I will get you now, rat, and skin you alive.
Oradan tekrar şey alacağız. Bence öyle. Bak öyle yapmamız gerekiyor. Tamam mı? Ne şarkı söyledim be. Ne güzeldi biliyor musun? Tamam. Önce tamam mı?
Ispanak.
<laughs> Yok. <laughs> Bak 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 yapma öyle bak.
Prepare to be amazed by my beauty.
<laughs> Yok yapma.
<laughs> I will be the richest man in the world.
Koparttım, gel buraya hadi. Bak bak bak. Al da gel onu hadi. Al. Hmm. Hadi. Evet. Bizim burada Uhu'yu önce atacağız. Yapıştırıcıyı.
Mello.
Hello, hello, hello'cuk.
Mello dedim.
Hello.
I'm
Oh, hello.
Da.
really beautiful.
Islatmış her yeri Zehroşko. Zehroş. Onu aşağı koy Zehroş. Hadi.
Bütün beni
Bütün hepsini mahvettim buraları Zehroş. He? Zehroşko.
Çok ıslandı ki.
Evet. Bayağı yani. Sağlam ıslattın.
Kar topu.
Kar topu oldu maşallah.
Kar.
Heh.
Kaygılamak kim ister?
Kar topu yaptın maşallah sen. Maşallah yaptın yani. Bak. Zehroş dur şimdi. Şunu şimdi.
Ben öyle takılayım.
He? Ne?
Ben öyle at koy.
Ne diyorsun kız? Ne diyorsun ne?
Ben öyle at koy.
Ha, beni öne attı ya. Evet, bunu attık.
Şimdi Zehroşko biz gideceğiz. Şey alacağız. Gel. Ötekini alalım. Tamam mı? Hadi be. <laughs> Şimdi gidip öteki sabunu alalım. Şuradan. Bunu mu alacağız? Bunu mu alacağız? Emin değilim işte. Ben krem.
9'u 5.
<laughs> Allah Allah. Zehroş. Zehroş. Aa, sürdü maskeyi ama. Dur dur bekle şimdi dur. Çıkarsa bu. Tekrar biz bekleyelim.
Saat 9'u 5 geçe. Adam dolma bahçede.
<laughs> Bakmış bütün dünya ağlamış.
Gözlerini kapamış. Bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana. Lambaları yaksana.
Aferin sana.
Adam elden.
Gidiyor. Evet.
Uzun uzun tabaklar dökülüyor yapraklar.
Bak kız.
Ben ama doymadı. Doydun kara toprakta.
<laughs> Evet, bunu da koyduk. Kızım işte olmuyor ki bu. Ben anlamadım. Zehroşko yapamadık kız yine. Yine beceremedik biliyor musun? Yine olmadı. Yine olmadı bence. Haydi. Zaten yakalandık. Bayağı denedik, beceremedik. Öteki bölümde artık görüşmek üzere. <laughs> Bye bye. Görüşürüz. <laughs> Zehroş. Bugün şov yapıyor Zehroşko. Hadi bay bay.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>